Türkiye'nin çatısı Hakkari'den sesleniyoruz. Ve size söyleyelim, burada kış takvimi çoktan açıldı bile. Eğer ülkenin batısında sonbahar renklerinden bahsediliyorsa, biz burada artık kış beyazına hazırlanıyoruz. Bu haftaki güncel meteoroloji tahminlerine baktığımızda durum çok net. Soğuk ve karla dans edeceğimiz bir hafta bizi bekliyor. Gündüz en yüksek sıcaklıklar bile 7-8 santigrat dereceyi zar zor görecek. Bu sıcaklıklar bile size iyi gelebilir. Çünkü güneş yüzünü gösterdiğinde hissediliyor. Ama güneş bulutların arkasına saklandığı an hava anında buz kesiyor. Asıl mesele geceleri başlıyor. Haftanın her gecesi istisnasız sıcaklıklar sıfırın altında olacak. Termometreler gece -5, -7 dereceleri gösterecek. Bu da demek oluyor ki yollarda çok ciddi buzlanma riski var. Özellikle sabah erken saatlerde ve akşam saatlerinde yola çıkacak olan sürücülerin zincirleri, takozları olmadan kesinlikle yola çıkmamaları gerekiyor. Yüksekova ve Şemdinli'ye giden geçitlerde durum daha da kritik olabilir. Haftanın geneline hafif kar yağışı hakim. Öyle lapa lapa bir yağış beklemeyin. Daha çok serpinti şeklinde, aralıklarla devam edecek bir kar olacak bu. Ama perşembe günü biraz daha yoğunlaşabilir ve şehir merkezinde ince bir beyaz örtü oluşturabilir. Rüzgar da kuzey yönlerden orta kuvvette esecek ve o ayazı yüzümüze bir tokat gibi çarpacak. Hissedilen sıcaklık ölçülenin her zaman en az 3-4 derece altında olacak. Yani diyeceğim o ki, Hakkari'de yaşayanlar zaten bilir ama yine de hatırlatalım. Bu hafta kat kat giyinmek, bereyi, atkıyı, eldiveni bir an olsun yanımızdan ayırmamak hayati önem taşıyor. Kış Hakkari'ye erken geldi ve bu hafta boyunca da misafirimiz olmaya devam edecek.